Merhabalar sevgili seyirciler. Denizli ve Ege'de Tarım programının bu bölümünde T K D K İl Koordinatörlüğü'nün Denizli'deki çiftçilere traktör dağıtım törenindeyiz. Ee, törene geldikten sonra da Denizli İl Defterdarımız Sayın Özgür Çelik'le karşılaştık. iki B arazilerinin satışı ile ilgili biliyorsunuz yeni bir kanun var. Bu kanunla ilgili e, ve satış koşulları ile ilgili detayları biz birinci ağızdan sizlere aktarmak için Özgür Bey'e ricada bulunduk. Ee, Özgür Bey selamlar.
Estağfurullah. Merhabalar, merhabalar.
Evet, e, önemli bir konu. Birçok çiftçimizin beklediği, birçok çiftçimizin de e, konu hakkında çok fazla bilgi sahibi olmadığı için endişe ettiği bir konuydu.
Hı hı, hı hı.
E, bu konuyu sizin birinci ağızdan, sizin ağzınızdan ben çiftçilerimizin öğrenmesini istiyorum.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum fırsatı verdiğiniz için. Ee, malum kamuoyunda iki B yasası olarak anılan altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanun kapsamında hazine adına orman sınırları dışarısına çıkarılan yerlerin değerlendirilmesiyle ilgili işlemlerde, e, Maliye Bakanlığı'nca Eylül sonu itibariyle Türkiye satında iki nokta altı milyar T L'lik bir gelir elde edildi. Yaklaşık, e, bir milyar üç milyon küsür metrekarelik, e, iki B arazisi hak sahiplerine satıldı. Elimizde de aynı şekilde satış işlemleri devam ediyor. Şu ana kadar iki bin dört yüz dört tane iki B arazisi satıldı. Fakat aynı kanun kapsamında bir de hazineye ait tarım arazilerinin doğrudan kullanıcılarına yahut kiracılarına veyahut paydaşlarına satışına ilişkin esas ve usuller getirildi. üç yüz elli beş sıra sayılı Milli Emlak Genel Tebliği ile altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanun on ikinci maddesi çerçevesindeki esas ve usullerin uygulanması gösterildi. Bu nedir? Kısaca arz etmek gerekirse otuz bir on iki iki bin on bir tarihi itibarıyla, yani iki bin on bir yılının sonu itibarıyla en az üç yıldan beri tarım arazisini kiralamış bulunan ve başvuru tarihi itibarıyla kiracılık sıfatı devam eden yahut otuz bir on iki iki bin on bir tarihi itibarıyla en az üç yıldan beri araziyi kullanan ve kullanıcılık sıfatının devam ettiği idarece başvuru tarihi itibarıyla saptanan kullanıcılar Doğrudan idareye müracaat edecekler. İlimize defterdarlığa, ilçelerimizde mal müdürlüğüne dilekçeyle müracaatta bulunacaklar ve söz konusu taşınmazlar genel hükümlere göre ihaleye çıkarılmaksızın kendilerine doğrudan satılabilecek. Bu müthiş bir imkan. Ama taşınmazın paydaşlarıysa, yani müşterek mülkiyet anlamında diyelim ki bin metrekarelik bir tarım arazisi var. dört yüz metrekaresi Ali Oğlu Veli adına kayıtlı, altı yüz metrekaresi hazine adına kayıtlı. Bu, bu takdirde demin bahsettiğim süre ve e, tarih koşulları aranmaksızın e, söz konusu taşınmazlar hissedarlarına doğrudan satılabilecekler. Tabii kanun koyucunun burada getirdiği e, çok ciddi avantajlar var. Bir tanesi satış bedeli taşınmazın rayiç bedelinin yüzde ellisi olacak. Yani e, on bin metrekarelik bir, e, on dönümlük bir hazineye ait tarım arazisinden bahsedecek olursak, bunun tafaya konuşuyorum, rayiç bedeli on bin T L ise taşınmazın satış bedeli on bin T L'nin yüzde ellisi, yani beş bin T L olarak tespit edilecek. Ayrıca kişi mali kompozisyonu itibarıyla buradaki köylümüz, çiftçimiz bu arazinin bedelini defaten peşin olarak ödeme kabiliyeti varsa bu bedel üzerinden bilahare yüzde yirmilik bir indirim uygulanacak. Böylelikle örneğimizdeki on bin T L dört bin T L düşecek. Yani yüzde altmışlık bir indirim söz konusu. Ama kişinin mali kompozisyonu buna uygun değilse o takdirde ben ancak yarısını peşin ödeyebiliyorum diyorsa bu yüzde elli indirimli bedel üzerinden bilahare yüzde onluk bir indirim uygulanacak. Bu peşinat bedelleri bizim tarafımızdan hak sahiplerine yapılacak tebligatı mütakiben üç ay içerisinde ödenecek. Geri kalan kısmı da en fazla altı yılda on iki eşit taksit halinde taksitlendirilebilecek. Bu müthiş bir avantaj. Yani peşin fiyatını taksit ederiz ya, peşin fiyatına taksitle ve bu taksitlere kanuni faiz oranı uygulanmayacak.
Kesinlikle.
Dediğim gibi otuz bir on iki iki bin on bir tarihi itibarıyla en az üç yıldan beri kullanıcı olması gerekiyor. Başvuru tarihi itibarıyla kullanım sıfatının devam ettiği idaremizce tespit edilmesi gerekiyor. Bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten sonra da geçmişe yönelik kullanımların tespitinin yapılması mümkün. Nasıl? Hava fotoğrafıdır, Google Earth'tür, koordinat değerleri üzerinden sayısal ortamda e, arazi üzerine ko- e, koordinat değerleri verildiği zaman geçmişe dönümlü olarak ekim ve dikim durumları tarafından tespit edilmesi mümkün. Bu gibi hallerde vatandaşlarımız doğrudan söz konusu taşınmazlığın satışından faydalanabilecekler.
Evet, e, hakikaten güzel fırsat. Yani e, bir tarafta işte arazisini işlerken hemen yan tarafta hazineye ait olan araziyi işlediği ya da bir metre geçti e, e, düşüncesiyle şimdiye kadar jandarma uyarılarda bulunuyordu.
Evet. Evet. Evet.
Birçok mahkemeler devam ediyordu.
Hı, hı.
Bunlar bitecek.
Evet.
E, araziye eğer sahip olabilme ya da satın alabilme gücü varsa, gücü yoksa kredilendirilecek, gücü varsa indirimler yapılacak.
Tabii. Evet. Aynı şekilde yetkili kredi yetkili kredi kuruluşundan kredi temin ederek de bu bedelleri ödeyebilirler.
Çok çok güzel.
Bu takdirde zaten ilgili kredi kuruluşundan kendilerine kredi verildiğine ilişkin resmi yazı örneği idaremize ibraz edildiği gibi biz de muhasebe birimimizde emanet nitelikli hesaba bu tutarları kaydedeceğiz.
E, peki elimizde tahmini olarak e, ne kadarlık bir arazi var bu şekilde sizin belirlediğiniz?
Ee, toplam e, şu anda bir milyon üç yüz seksen üç bin yedi yüz yetmiş iki dönümlük bir e, arazi varlığından bahsedebiliriz. Yani bizim ilimizin merkez ve bağlı ilçelerinde altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanunun on ikinci maddesi çerçevesinde faydalandırılması muhtemel olabilecek E, bir milyon üç yüz seksen üç bin yedi yüz yetmiş iki dönümlük bir tarım arazimiz var. üç yüz yirmi dört tane köyümüzde. Bu üç yüz yirmi dört köyün iki yüz seksen dört tanesine arkadaşlarımız program dahilinde gittiler. Kamuoyu aydınlatma platformu olarak kullanılabilecek olan tüm mekanları kullandılar. Hı hı. Cami hoparlörlerinden köy kıraathanelerine varıncaya değin vatandaşın bir şekilde, e, bunu duyması lazım. Ama tabii yine de yetmez. Tekrar tekrar anlatmaya devam edeceğiz. Geriye kalan kırk bir köyde program dahilinde gidilmeye, anlatılmaya devam ediliyor.
Başvuru ne zamana kadar olacak?
Başvuru yirmi sekiz sıfır dört iki bin on dört tarihine kadar. Çünkü hak sahipliği sıfatının kazanılabilmesi için demin arz ettiğim, e, kullanım ve süre şartlarını mütakiben en önemli bir üçüncü şartımız kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren en geç iki yıl içerisinde idareye müracaat etmeleri gerekiyor. E, kanun yirmi altı sıfır dört iki bin on iki tarihinde, yirmi altı Nisan iki bin on iki tarihinde yürürlüğe girdi. Dolayısıyla Nisan ayının sonuna kadar, daha doğrusu yirmi sekiz Nisan iki bin on dört tarihine kadar, e, idaremize müracaat etmeleri gerekiyor. Yani benim vatandaşa tavsiyem, hani genelde bizde öyle bir, e, geçmişten gelen bir alışkanlık var, tebarüzle gelen hep son günü beklemek. Son günü beklemesinler. Bizim amacımız bir an önce.
Evet.
Hatta iki bin on dördü bile beklemeden, yani Ocak ayı içerisinde, Şubat ayı içerisinde, Mart ayı içerisinde daha ziyade artık başvurularını yapmış bulunmaları. Çünkü neticede biz başvuruları almaya devam edeceğiz tabii ki son tarihe kadar, ama ondan sonra da müthiş bir satış işlemi başlayacak. Çünkü biz de başvuru süresinin bitim tarihine itibaren en geç bir yıl içerisinde bu satış işlemlerini sonuçlandırmak zorundayız. Dolayısıyla neticede, e, kanun koyucunun vaz ettiği hükümlerin uygulanması anlamında Maliye Bakanlığımız Nisan ayının yirmi sekizine kadar bir şekilde başvuruların alınmasına devam edileceğini söyledi. Ama o tarihten sonra bizi müthiş bir satış, e, sirkülasyonu bekliyor. Bu anlamda idaremizin de işini kolaylaştırmak, vatandaşımızın da, e, olası, e, bekleyişlerinin önünü mümkün olabildiğince almak adına bir an önce başvurularını yapmamız büyük önem arz ediyor.
Evet. Ee, şimdi ben vatandaşın adına birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii, tabii.
Aynı araziyi birden fazla alıcı talebi var.
Evet, evet.
Ee, nasıl değerlendirme olacak? Neler, hangi kriterler ön planda olacak?
Tabii aynı taşınmaz üzerinde hak sahipliği sıfatını taşıyan birden fazla kullanıcının olması, e, halinde, e, beş bin dört yüz üç sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu'nda belirlenen asgari bölünemez büyüklüğün altına düşmemek şartıyla, e, ve diğer hak sahiplerinin muvaffakat vermesi halinde talepte bulunan hak sahibi satılabilecek. Ama yüz ölçümü bölünemez büyüklüğün üzerinde, yani beş bin dört yüz üç sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu'nda belirtilen asgari bölünemez büyüklüğün üzerinde ve birden fazla, e, paydaş söz konusuysa, e, ifraz edildiği takdirde bu bölünemez büyüklüğün altına düşmemek kaydıyla oranlarına bakılmaksızın söz konusu taşınmaz paylı olarak kullanıcılarına satılabilecek. Yani atıyorum işte yirmi bin metrekarelik bir yerimiz var. üç tane şahıs kullanıyor. A, B, C şahsı. Bir tanesi on bin metrekare kullanıyor. Bir tanesi altı bin metrekare, bir tanesi dört bin metrekare kullanıyor. Bu takdirde B ve C adlı şahıslar E, A şahsı lehine yahut A ve B şahısları C şahsı lehine muvaffakat verirlerse tek bir şahsı muhatap alıp biz satışımızı ona yapabileceğiz. Ama dediğim gibi eğer yüz ölçümü bölünemez büyüklüğün, yani mutlak araziler için yirmi bin metrekare, yirmi dekar diyelim, yirmi dekarın üzerindeyse ve bizim bunları yapacağımız satış sonrasında olası bir ifrazda bölünemez büyüklüğün düşmeyecekse orana bakılmaksızın söz konusu taşınmazı paylı olarak da biz satabileceğiz. Evet.
Satabileceğiz. Evet. Ee, bu anlamda bir çatışma, bir anlaşmazlık da olması ortadan kaldırılmış olacak.
Kesinlikle, kesinlikle olmaz. Bakın bunu tekrar söylüyorum bu vesileyle. Mal müdürüm, müdürlüklerimize gitsinler. İlimize bağlı bir köyse defterdarımıza gelsinler. İlçemize bağlı bir köydeyse de defterdarımıza gelebilirler. Bu o anlamda değil. Yani müracaatların doğrudan hangi ilçe sınırları içerisinde bulununa bakılmaksızın defterdarlığımıza yapabilirler.
Hı hı hı.
Bunda hiçbir problem yok.
Peki bununla ilgili fiziki bir harita var mı Sayın Defterdarım? Yani sizde mesela e, Sarayköy'ün bir köyünde ya da Tavas'ın bir köyündeki bir vatandaş kendi bölgesi içerisinde e, konuyu anlamak, algılamak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
iki B arazisi kapsamında ya da bu kanun kapsamındaki satı, sat, satılabilecek araziyi öğrenmek istiyor.
Tabii. on iki numara kapsamında. Evet. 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 Evet.
E, bu konuyla ilgili fiziki bir harita var mı?
Tabii o konuda hani e, listelerimiz var bizim il, ilçelerimizde, e, dayı ilimizde. Biz parsel parsel e, ve devletin hüküm tasarrufu altında kalan yerler olsun, yani tescil harici bırakılmış yerler olsun, hangi yerlerin tarım arazisi niteliğini taşıdığını ve ne kadarını ne zamandan beri kullanıldığı konusundaki bilgiye sahibiz.
Hı
Bir, halihazırda sahip olduğumuz bilgiler var. İki, vatandaşın talebi üzerine zaten parselin başına gidip bizim yapacağımız tetkikatlar var.
hı.
Tetkikat sonrası eğer bu kullanım süre tarihi anlamında vaz ettiğimiz koşullardan herhangi birine uygunsuzluk varsa zaten bu kanun kapsamından faydalandırılması mümkün gözükmüyor. Biz bunun tespitini yapıyoruz.
Hı hı.
Demin de dediğim gibi hatta bu saatten sonra da iki bin on bir tarihin öncesindeki üç yıllık, en az üç yıllık kullanım içinde tespitimizi yapabiliyoruz. O konuda vatandaşlarımız mal müdürlüğüne geldikleri zaman, ilde defterdarlıklara geldikleri zaman biz kendilerini çok iyi bir şekilde yönlendireceğiz. Ee, onların kafasında kalan tüm konularda kendilerini en ince noktasına varıncaya değin aydınlatacağız. Onda bir sıkıntı yok.
Aydınlatacağız. E, dolayısıyla ilçe e, yani size bağlı ilçelerdeki kurumlar da bu konuda hizmet verecek köylülere, değil mi?
Evet. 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 Tabii ki kesinlikle, kesinlikle tabii onlar taleplerini derleyecekler, toparlayacaklar.
Anlatabilecekler. Hı hı.
Bize mutlaka iletecekler. Biz de bunları merkezde kontrol edeceğiz o noktada. Ee, bir de şunu arz etmek isterim. Tabii bu koşulları sağladığı halde, yani otuz bir on iki iki bin on bir tarihinden önce en az üç yıl süreyle kullanıldığı yahut en az üç yıl süreyle kiralanıldığı halde bazı kan-, e, kanunlar, özel kanunlar kapsamında kalan yerler var. Bunlar satışa konu edilmeyecek. Bir de direkt, e, altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanunda getirilen, e, bazı kriterler var. Bu kriterler kapsamında kalan taşınmazlar satışa konu edilmeyecek. Nelerdir bunlar? Bir tanesi belediye ve mücavir alan sınırları, e, dışında bulunan taş-, e, içinde bulunan taşınmazlar. Yani belediye ve mücavir alan sınırları içinde olduktan sonra bu koşulu taşısalar bile bu gibi taşınmazlar maalesef altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanun alınan hükmünden faydalandırılmayacaklar. İşte nedir? İçme suyu amaçlı barajların mutlak ve kısa mesafeli koruma alanları içerisinde kalan yerler.
Denizlerde kıyı kenar çizgisine e, beş bin metre, tabi ve suni göllerde kıyı kenar çizgisine beş yüz metreden az mesafede bulunan alanlar, özel kanunlar kapsamında kalan ve ilgili özel kanunları mucibince değerlendirilmesi gereken alanlar satışa konu edilmeyecek. Ama dediğim gibi e, bu e, vatandaşımızın gözünü korkutmasın. Bir hak veriliyor ama bir sürü şey sayıldı, bir yandan bunlar da istisna ediliyor gibi kesinlikle akıllarına gelmesin. Zaten e, bu kanunun esas amacı e, kırsal yerleşmelerdeki bu hukuki e, formasyon anlamındaki eksikliğin giderilmesi, devletle vatandaşın e, bu konudaki ihtilafının e, bir daha e, ihya olmayacak şekilde e, düzeltilmesi amacımız bu.
Barışa dönüyor.
Yani kanun koyucu burada gelirden ziyade güttüğü sosyal amaç bu. Zaten altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanun kapsamında da yani geçmişten günümüze artık bir şekilde gelmiş. Herhangi bir şekilde iş yeri açıp kapama bildirimi olsun, temel ruhsatı alımı olsun, herhangi bir hukuki belgeyi alamıyor. Niye alamıyor? Çünkü kullandığı yerle kendisi arasında bir mülkiyet rabıtası, mülkiyet ilişkisi söz konusu değil. Amaç bu bozuk yerleşim alanlarının rehabilite edilmesi, sağlıklı kentsel dokuların üretilmesi. Buna mesela bakmak lazım. Özellikle hazineye ait tarım arazilerinin satışı anlamında hakikaten kanun koyucu sosyal amacı önceliyor burada. Hani o anlamda dediğim gibi. Hatta bir de şu var. E, altı bin iki yüz doksan iki sayılı e, kanun kapsamında e, e, kalan yerlerle alakalı e, kişiler herhangi bir sıkıntıları, herhangi bir şikayetleri ya da herhangi bir e, hukuki açıklık taşıdığını düşündükleri noktaları her zaman için defterdarlığımızın internet sitesinden olsun, e, defterdarlık yetkililerimizin verilen telefon numaralarından olsun e, arayarak bu konudaki e, bilgi istemin, istemleri tarafımızca karşılanacaktır.
Ee, şimdi iki bin on dört yılının Birleşmiş Milletler tarafından e, çiftçi aileleri yılı ilan edildiğini biliyoruz.
Evet. Evet.
E, bu da güzel bir hediye olacak çiftçi ailelerimize.
Kesinlikle.
E, sanki böyle çiftçi aile yılının hediyesiymiş gibi bir, bir, bir durum olacak. Bu anlamda e, zamanlama çok güzel gerçekten.
Kesinlikle.
E, peki taleplerin yeterli olmadığı durumlarda, e, yani bir tarafta ekonomik imkanlar, bir tarafta e, tabii ki o bölgedeki e, çiftçilik yapan ya da tarımla uğraşan kesimin e, talebinin eksik olduğu durumlardaki yöntemlerden biraz bahsedelim isterseniz.
Hı hı. Evet. Evet. Ee, şimdi tabii kanun koyucu esasen iki bin on iki yılının Nisan ayından itibaren iki yıllık bir başvuru süresi tanıdı. E, şu andaki mer'i mevzuatımızda bu başvuru süresinin yerine göre uzatılabileceğine ilişkin herhangi bir hüküm söz konusu değil.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu Türkiye çapında uygulama sonuçları izlenen, sürekli merkezde konsolide edilen ve gözden geçirilen çalışmalar. O kapsamda tabii ki gerek görülürse e, kanun koyucularımızın e, ve dahi bunların uygulanmasını gösteren ikinci mevzuat düzenleyicilerimizin işlemleri mucibince eğer süre uzatımına ilişkin bir durum söz konusu olursa biz de bunu tez elden hemen vatandaşlarımıza paylaşırız. Ama dediğim gibi çok avantajlar taşıyan bir kanun. Vatandaşlarımız kesinlikle bu fırsatı kaçırmasınlar. Bunlar hakikaten tarihi bir fırsat. Çünkü bir de bunun mevhu muhalifinden bakmak lazım. İki senelik başvuru süresi içerisinde kişi başvuruda bulunmazsa, hak sahibi sıfatını taşıdığı halde başvuruda bulunup da e, kendi üzerine düşen yükümlülüklerini yerine getirmezse ne olacak?
Bu taşınmaz bu takdirde genel hükümlere göre değerlendirilebilecek. Yani tarafımızca satılabilecek, üçüncü kişilere kiraya verilebilecek, ittifak hakkı tesis edilebilecek. Dolayısıyla taşınmaz artık genel hükümler kapsamında değerlendirilebilir bir taşınma niteliğine kavuşacak.
Öncelik köylülerin, öncelik köylülerin e, değerlendirilmesi gereken bir konu sevgili seyirciler.
Evet. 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 Evet.
E, e, en azından bölgenizde kamu arazisi sıfatında yer alan e, arazileri satın almak istiyorsanız birçok imkan tanınıyor sizlere.
Evet.
Hatta yüzde elli bir indirim var.
Yüzde altmış hatta.
Peşin, peşin ödemelerde e, olan yüzde yirmi indirimle birlikte e, yüzde altmışa varan bir indirim var Sayın e, Defterdarımın da anlattığı gibi.
Evet. Evet. Evet.
E, bunlar sizin için güzel fırsatlar. E, değerlendirin isteriz. Bizler sizlerin hem tarımsal ekonominizi hem tarım e, işlemeleri konusunda e, daha faydalı çalışmalar yapabilmeniz için e, bu tür programları yapıyoruz.
Evet.
E, emelimiz, amacımız ve hedefimiz sizlerle birlikte e, Türkiye'nin daha e, güzel günleri e, görmesi yönünde. E, bu anlamda verdiğiniz bilgiler e, ve çıkan imkanlar için biz size teşekkür etmek istiyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Kamuoyunu bu anlamda hedef kitlemizi aydınlatmak için vesile oldunuz. Gerek şahsınıza gerek şahsınız nezdinde tüm kurum çalışanlarınıza en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Şahsım ve kurum adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. E, Sayın Defterdarımıza teşekkür